Kondosan.
Pamuk Prenses'le Meraklı, cadının kar küresine hapsettiği prensi kurtarmak için gerçeklik taşını bulmak üzere yola koyulmuşlar.
Uyuyan kratere varmak için uzun bir yolumuz var.
Evet, yanımıza biraz yiyecek alsak iyi olur.
Pamuk Prenses ve Meraklı geçtikleri bir köyden su ve yiyecek alarak yola devam etmişler.
Sence gerçeklik taşını alabilecek miyiz?
Ne yapıp edip alacağız, merak etme. Prensi o kürenin içinden çıkaracağız.
Pamuk Prenses'le Meraklı yürümekten yorulup acıkınca mola vermişler. O sırada yanlarına bir at arabası yaklaşmış.
Merhaba dostlar. Biraz suyunuz var mı? Benimki bitmiş de.
Suyumuz bol, içebilirsiniz.
Uzun bir yoldan geldim. Ben de biraz dinlensem iyi olacak.
Adam bizimkilere ilginç eşyalar satan bir satıcı olduğunu söylemiş.
Ne gibi ilginç eşyalar bunlar?
Mesela hiç sönmeyen bir mum gördünüz mü? Veya şarkı söyleyen saat?
İlginçmiş gerçekten.
Buraları çok iyi bildiğini, isterlerse onları gidecekleri yere kadar götürebileceğini de söylemiş.
Buna seviniriz. Daha uzun bir yolumuz var çünkü.
Ama önce biraz dinlenmeliyim. Sonra hep birlikte yola çıkarız.
Evet, evet. Ha, ben de biraz kestireyim o zaman.
Merak etme prensim. Seni oradan çıkarıp eski haline getireceğiz.
Tam o sırada satıcı aniden gözünü açıvermiş.
Kürenin içinde minicik bir adam mı var? Hem de bir prens. Bu imkansız.
Pamuk Prenses o kadar yorgunmuş ki meraklı gibi o da uyuyakalmış.
Şanslı günüm. Bu küreyle bir servet kazanabilirim.
<laughs> Kolay oldu.
Uyandıklarında bir de bakmışlar ki satıcı da arabası da ortada yok.
Aa, satıcı gitmiş.
Oysa bizi götüreceğini söylemişti.
Hayır. Olamaz. Kar küresi yok. Onu çalmış.
Ne? Kar küresini mi çalmış?
Ona mutlaka yetişmeliyiz.
Böyle yetişmemiz mümkün değil.
Tam o anda ormandan çıkan bir geyiğin kendilerine baktığını görmüşler.
Zor durumdayız. Bize yardım eder misin? Lütfen.
Bizimkiler durumu anlatınca geyik onları sırtına almış. Koşarak satıcıya yetişmiş.
Evet, işte yetiştik.
İyi de onu nasıl durduracağız?
Geyik bir plan yapmış.
Ne yapmaya çalışıyor bu geyik?
Neler oluyor? Dur çabuk, işe yaramaz at. İmdat! Aa!
Eyvah küre! Kırılmamalı.
Hop! Yakaladım.
Oh, neyse ki prens iyi. Onun hayatını kurtardın meraklı. Sana minnettarım.
İmdat! İndirin beni! İndirin!
Geyiğe yardımı için teşekkür edip tekrar yola koyulmuşlar.
İşte uyuyan krater.
Bu dumanlar pek hayra alamet değil gibi görünüyor.
Bir mağaraya benziyor. Girelim mi?
Evet, kraterin içine doğru iniyor.
Tamam, dikkatli ol.
Büyücünün bahsettiği de ortalıkta görünmüyor. Sessiz olalım.
Çok derine indik. Bu gerçeklik taşı nerede acaba?
Orada parlayan şey ne?
Evet, işte gerçeklik taşı orada.
Ama fokurdayan çamurların arasında ilerlemek oldukça zormuş.
Sen burada bekle. Ben alır gelirim.
Peki, dikkatli ol.
Ne kadar güzel bir taş.
Meraklı tam uzanıp taşı alacakmış ki
Hey! Ne oluyor? İmdat!
Eyvah! Krater devi!
dev meraklıyı da alarak oradan uzaklaşmış.
Hey! Krater devi! Bırak arkadaşımı! Nereye gittin?
Pamuk Prenses kraterin içindeki mağaralarda meraklıyı bulmaya çalışırken kaybolmuş.
Eyvah, kayboldum. Ne yapacağım ben şimdi?
Pamuk Prenses tam o anda bir ses işitmiş.
Burada ne işin var bilmiyorum ama sana yardım edeceğim.
Sesin geldiği yeri anlamaya çalışmış.
Kim konuşuyor? Neredesin?
Buradayım. Aşağı bak.
Bir oyuğun içinden kafasını çıkarmış, ona bakan köstebeği görünce şaşırmış.
Aa, sen bir köstebeksin.
Evet öyleyim. Peki sen kimsin? Ne arıyorsun bu kraterin içinde?
Pamuk Prenses gerçeklik taşını almak için geldiklerini, devin arkadaşını kaçırdığını anlatmış.
Lütfen bana yardım et. Arkadaşımı o devin elinden kurtarmalıyım.
Demek arkadaşın devin elinde. Bu fena.
Fena mı? Ona ne yapacak?
Dev arkadaşını altına dönüştürmeden onu kurtarmalıyız.
Eyvah! O dev benim arkadaşımı altına mı dönüştürecek?
Devin yerini biliyorum. Beni takip et.
Böylece Pamuk Prenses köstebeğin peşine takılmış. Birlikte mağarada ilerlemeye başlamışlar. Bakalım Pamuk Prenses meraklıyı devin elinden kurtarıp sihir taşıyla kraterden çıkmayı başarabilecek mi? Bunu Gerçeklik Taşı adlı hikayemizi izleyerek öğrenebilirsiniz. Gerçeklik taşını almak için girdikleri kraterde meraklı dev tarafından kaçırılınca Pamuk Prenses onu bulmak için köstebeğin peşine takılmış. Köstebek önde, Pamuk Prenses arkasında mağarada ilerlemişler.
İşte dev orada. Ne yapıyor öyle?
Yarasaları yakalamaya çalışıyor. Arkadaşını altına dönüştürmek için onlara ihtiyacı var.
Peki ama Meraklı nerede?
Tam o sırada bir yardım çağrısı duymuşlar.
İmdat! Çıkarın beni buradan.
Meraklı'nın sesi bu.
Ses şuradan geliyor.
Meraklı! Korkma, çıkaracağım seni oradan.
Lütfen acele et. Dev beni altına dönüştürecek.
Dev yarasaları yakalamakla meşgulken Pamuk Prenses çukurun kapağını açmaya çalışmış.
Çok ağır bu. Kaldıramıyorum.
Başka bir yol denemeliyiz.
Şuna bak. Nasıl da kazıyor. Yaşasın köstebek.
Köstebek sonunda kazdığı tünelden Meraklı'ya ulaşmış.
Hadi beni takip et. Dev her an geri dönebilir.
Köstebeğin kazdığı tünel sayesinde Meraklıyı çukurdan kurtarmayı başarmışlar.
Dev bizi görmeden kaçalım. Çabuk.
Ama seslerini duyan dev başını çevirince
Eyvah, dev gördü bizi. Koşun!
böylece mağaraların içinde bir kovalamaca başlamış.
Yaklaşıyor. Daha hızlı koş Meraklı.
<laughs> Çok yoruldum Pamuk Prenses. Biz cüceler kısa mesafede iyi koşucularız.
Kaynayan çamurlara dikkat. Bu iş böyle olmayacak. Hey yarasalar, bize yardım eder misiniz? Yanımdakiler iyi insanlar.
Yarasalar birden uçuşup devin tepesine üşüşmüş.
Hadi çabuk.
Dev kaynayan çamurlara düştü. Heyo!
Teşekkür ederim arkadaşlar. Bu deve güzel bir ders oldu.
Dev ise fokurdayan çamurdan çıkmaya uğraşıyormuş.
Hadi dev oradan çıkamadan buradan gidelim.
Evet, gidip alalım artık şu gerçeklik taşını.
Gidip gerçeklik taşını bulunduğu yerden almışlar.
Taşı aldık sevgili prensim. Kurtulmana çok az kaldı.
Evet, artık cadıyla da hesaplaşma vakti geldi.
Yardımların için teşekkür ederiz köstebek.
Seni unutmayacağım dostum. Hayatımı kurtardın.
Umarım prensinizi o kürenin içinden çıkarmayı başarırsınız.
Pamuk Prenses ve Meraklı uzun bir yolculuktan sonra nihayet cadının şatosuna varmışlar.
Çok dikkatli olmalıyız meraklı.
Burası oldukça büyük. Cadı nerede acaba?
Beni takip et.
Yavaşça üst kata çıkmışlar.
Uyan ayna, uyan. Seninle biraz konuşalım.
Cadının aynasıyla ne konuşacaksın?
Evet ayna, söyle bakalım. Sahibin cadı nerede?
Ayna onlara cadının sadık bir hizmetkarı olduğunu ve asla yardım etmeyeceğini söyleyince Pamuk Prenses bu duruma sinirlenmiş.
Öyle mi? Pekala. Kötü bir aynayı paramparça etmek eğlenceli olacak.
Duydukları karşısında çok korkan Ayna onlara cadının bitki toplamak için ormana gittiğini söylemiş.
Demek ormanda. Hadi gidelim.
Bir an aynayı gerçekten parçalayacağını sandım.
Aynanın söyleyeceğini biliyordum. Kötüler aslında korkaktır.
Cadıyı bulduğumuzda gerçeklik taşına bakmasını sağlamalıyız.
Evet, taş ancak bu şekilde etkisini gösterecek.
İyi de bunu nasıl yapacağız?
Bir fikrim var ama önce şu cadıyı bulalım.
Cadı tam da Ayna'nın dediği gibi ormanda bitki toplamakla meşgulmüş.
Yeni iksirim için gerekli olan tüm bitkileri topladım sayılır.
Bak işte orada. Ot topluyor.
Evet, gördüm.
Peki şimdi ne olacak?
Prensi sana emanet ediyorum. Lütfen dikkatli ol meraklı.
Sen ne yapacaksın?
Beni takip et. Yanımdan ayrılma.
Eyvah! Cadı bizi görecek.
Pamuk Prenses cadıya yaklaşıp seslenmiş.
Hey cadı! Buraya bak.
Vay vay! Kimleri görüyorum?
Niyetimiz kötü değil. Seninle bir anlaşma yapmak istiyoruz.
Bak sen! Anlaşma yapmak ha? Benimle! Bu ne cüret!
Of! Ucuz kurtulduk. Bu cadı bizi kızartacak.
Sana çok iyi bir teklifim var. Prense karşılık cevher elmas.
Cevher elmas mı? Dünyanın en değerli elması olan cevher elmas mı?
Cadı Pamuk Prenses'in teklifini kabul etmiş ama önce elması görmek istemiş.
Doğru söylüyorsan elması alır, prensi eski haline getiririm. Ama yalan söylüyorsan...
Tamam, o halde anlaştık.
İşte burada. İyi bak.
Ama bu elmas bile değil ki. Ay, bu da ne? Gözlerim! İmdat!
Ne? Küre? Neler oluyor?
Büyü bozuldu. Prens kurtuldu. Yaşasın.
Sonunda başardık. Harika!
Kurtarın beni bu dikenlerden! İmdat!
Pamuk Prensesle Prens mutlu bir şekilde birbirlerine sarılmışlar.